Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu dersimizde üst ekstremite eklemlerini inceleyeceğiz. Ee, şimdi üst ekstremiteyi gövdeye bağlayan e, klavikula ve sternum arasındaki eklemle başlayalım arkadaşlar. E, Articulatio sternoclavicularis e, sellar tip bir eklemdir arkadaşlar. Eklem yüzüne göre diskus bulundurur. Bakın burada diskusu görüyoruz. Şu yapı diskustur. Discus e, articularis. E, iki tane de bağ bulunmakta. Ligamentum interclaviculare, ligamentum interclaviculare iki klavikula arasında uzanmış. Bir de e, ligamentum costa claviculare, yani kostadan klavikulaya uzanmış. E, bu eklem için arkadaşlar sellar olduğunu bilelim. E, ama sellar tip olmasına rağmen selların iki transvers e, şey iki ekseni vardı. Transvers ve sagital eksen. Yalnız burada hareket kısıtlı olacak arkadaşlar. Bildiğimiz ulna e, ve humerus arasındaki gibi bir refleksiyon ve ekstensiyonu bekleyemeyiz buradan. Hareket kısıtlı ama tipi sellar çünkü eklem yüzleri eğere benzediği için. Bir de klavikulanın e, lateralde akromiyonla yaptığı ekleme bakacak olursak arkadaşlar. Burada articulatio acromioclaviculare, e, bu eklem tipi ise plana tiptir. Şu eklem tipi plana tiptir. Bakın medialdeki sternumla yaptığı e, sellar tip eklemdi. Buradaki plana tip eklemdir. İki tarafı da diskus bulundurur. Yani bu klavikulanın iki ucu da arkadaşlar e, eklem yaptığı eklemler diskus bulundurur. Buradaki ligamentlere baktığımızda arkadaşlar burada e, iki tane ligament eklemle bağlantısı olmayan, bakın arkadaşlar e, processus coracoideus ve klavikula arasında uzanan iki tane ligament görüyoruz. Koni şeklindeki ligamentum conoideum ve e, ligamentum trapezoideum. Bunlar e, bu eklemle herhangi bir e, ilgisi bulunmamakta. Yalnız bu ligamentler de önemli arkadaşlar. E, şu ligament, ligamentum acromioclaviculare, bu eklem içinde bunları diyebiliriz. Dedik ki plana olduğunu bilelim. Yani hangi hareketleri yapacak? Sadece kayma hareketini yapacak. Burada e, kısıtlı olarak fleksiyon, ekstensiyon ve abdüksiyon, adüksiyon yapılacak. Şimdi geldik articulatio humeriye, yani e, omuz eklemi. E, şu anda anteriordan bakıyoruz. Omuz eklemi arkadaşlar articulatio humeri üç eksene sahip bir eklemdir. Sferoid tiptir. üç eksende hangi hareketleri yapacak? E, sirkümdüksiyon hareketini yapacak. Yani transvers eksende e, fleksiyon, ekstensiyon, sagital eksende abdüksiyon, addüksiyon ve vertikal eksende iç rotasyon, dış rotasyon hareketlerini yapabilen bir eklemdir. Sinovial bir eklemdir arkadaşlar.
E, eklem bağlarına bakacak olursak şu üstte e, ligamentum glenohumerale superior, önde burada medialde arkadaşlar glenohumerale, ligamentum glenohumerale mediale ve inferior'da bunu arkadan görebiliyoruz. Şu yine mavi, koyu mavi renk ile boyalı ligamentum glenohumerale inferioru görmekteyiz. Eklemin e, üstten koruyan iki ligament bulunmakta arkadaşlar. Yine e, processus coracoideus ve acromion arasında uzanan e, ligamentum coracoacromiale ve yine processus coracoideus ve humerus arasında uzanan ligamentum coracohumerale'yi görüyoruz. Bunlar da arkadaşlar özellikle şu tam üstten baktığımızda eklemin üstten çıkmasını engelleyen bu ligament, görsel olarak da burası verilip bu ligament sorulabilir. Önemlidir. Dedi ki eklemin üstten çıkışını e, engelliyor, zorlaştırıyor. Bir de bu eklemi koruma altına alan arkadaşlar rotator kaf kasları dediğimiz e, dört kasın tendonu e, bu eklemi koruma altına alıyor. Yani hem yukarıdan, arkadan, önden çıkmasını engelliyorlar. E, sadece zayıf kalan tarafı alt taraf oluyor ve gerçekten de humerus'un e, çoğunlukla çıkıkları alt tarafa doğru oluyor. E, hangisidir bu rotator kaf, e, rotator kaf kasları? S I T S olarak kısaltmıştık. E, üstten şuradan arkadaşlar tam üstünden uzanan supraspinatus'un tendonu. Yine buradan uzanacak olan e, infraspinatus'un tendonu. Onun hemen altından e, teres minor arkadaşlar. Ve önden de önden de buraya tutunan kasın, yani buraya origo yapan kasın gelip önden e, tendonu bunu koruma altına alıyor. Subscapularis'in tendonu. E, rotator kaf kaslarında söyledik. Şurada arkadaşlar ligament, e, ligamentum transversum e, humerale, e, humerus'ta bulunan burada bir sulkustur aslında burası arkadaşlar. Sulcus intertubercularis e, kemiklerde değinmiştik. Buradan bir tendon geçecek. Birazdan ona değineceğiz. Şimdi eklemin içine bir bakalım. Eklemin içine baktığımızda burada e, eklem kavitesinin eklem kavitesinin derinliğini artıran labrumu görmekteyiz. Şurada şu tam ortadaki cavitas glenoidalis ve etrafında labrumu görüyoruz arkadaşlar. Labrum glenoidale scapula. Labrum glenoidale scapula. Labrum sadece omuz ve kalça ekleminde bulunan bir yapıdır. Ee, şurada bisepsin uzun başının tendonunu görüyoruz. Caput longumunu. Bir de etraftaki arkadaşlar capsula articularis'i görüyoruz. Bir de bu diğer görselde daha net göreceğiz. Eklem boşluğunu göreceğiz.
Bu görselde arkadaşlar eklem boşluğunu görebiliyoruz. Yani e, humerus'un kaputu cavitas glenoidale'ye tam olarak temas etmemiş durumda. Arada bir boşluk bulunmakta. Burayı da sinovya dolduracak. E, bir de buradaki kesitte yine caput longum'un uzanıp kapsül kapsülün hemen altından e, bağları içerisinden arkadaşlar uzanıp supraglenoidale'ye tutunduğunu görüyoruz. E, omuz eklemi içinde bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir de bu ekleme ait e, olup e, önemli olan e, yapılar arkadaşlar bursalar. Şu yeşil renk ile boyalı olan yapılar, yastıkçıklar, jöle kıvamında arkadaşlar yapılardır. Destek görevini görüyor ve basıncı absorbe etmesinde yardımcı oluyor. Şurada önde gördüğümüz bursa substantia, substantia musculi subscapularis. Bakın subscapularis'in tendonu buradan uzanacak. Buradan kesilmiş. Bu bursanın arkadaşlar eklem kapsülü ile bağlantısı vardır. Ve bu bursa önemli arkadaşlar. Yine soru adayı olsa bu bursa büyük ihtimalle sorulur. Şurada hemen buraya hangi kas gelip tutunacak? Deltoid kası arkadaşlar. Musculus deltoideus ve bunun da hemen altında bursa subdeltoidea görülmekte. Ve e, akromiyonun hemen altında e, eklemin üstünde arkadaşlar. Şuradaki bursada e, bursa subacromialis, akromiyalin e, altında olduğu için. Şimdi e, articulatio cubiti'ye geçelim. Articulatio cubiti'ye baktığımızda e, kol ve ön kol arasında, yani brachium ve antebrachium arasında olan bir eklemdir. Bu eklemde e, kompozita tip bir eklemdir arkadaşlar. Yani karışık tip bir eklemdir. Burada üç eklem inceleyeceğiz. Humerus ulna arası, humerus radius arası ve e, ulna ve radius'un proksimalinin birbiriyle yapmış olduğu eklem. Birlikte üç eklem birlikte articulatio cubiti'yi oluşturacak. üç eklem var, üç farklı tip var. Humerus ve ulna arasındaki eklem tipi trochlear tiptir. Sadece transvers eksende e, fleksiyon, ekstensiyon yapar. Humerus ve radius arasındaki eklem tipi sferoid tiptir. Fakat sferoid olmasına rağmen sirkümdüksiyon yapamıyor bu e, radius kemiği arkadaşlar. Niye? Çünkü e, hem proksimalde hem distalde ulna ile eklem yapmış. Onun için radiusun e, proksimalinde humerusla yapmış olduğu eklem sferoid olmasına rağmen sferoid olmasına rağmen ne yapamıyor? E, sirkümdüksiyon yapamıyor.
Bir de ulna ve radiusun proksimalde yapmış olduğu eklem, bu da trokoid tip eklemdir. E, trokoid tip eklemler arkadaşlar iki tane kemik birbirine paralel uzanır ve bir kemik diğer kemiğin e, üzerinden sadece ne yapar? Rotasyon hareketi yapar. İç ve dış rotasyon hareketi yapar. Eklemin bağlarına bakacak olursak şurada ligamentum collaterale ulnare, ulna tarafında olduğu için e, lateralde bunun e, radialesi olacak. Ligamentum collaterale radiale arkadaşlar. Şu yeşil, e, açık yeşil ile boyalı olan. Bir de ulnadan çıkıp radiusun başını dolanıp tekrar ulnaya gelen bir e, ligament var ve önemlidir. Ligamentum annulare radii arkadaşlar. Ligamentum annulare radii önemli. Burada bir de arkadaşlar eklem kapsülü, şu beyaz gördüğümüz eklem kapsülü. Burada mor renk ile gördüğümüz radius ve yine ulna arasında uzanan e, oblik bir e, kord bulunuyor arkadaşlar. E, interossea antebrachii'nin e, korda oblikası. Şurada görüyoruz. Bir de membrana interossea görmekteyiz arkadaşlar. Şurada beyaz olan yapı radius ve ulna'nın korpusları arasında distale kadar uzanıyor. Membrana interossea. Eklem içine bakacak olursak eklem kapsülünü ve ligamentum annulare'yi kaldırdık ve burada e, ligamentum quadratum'u görüyoruz. Yine alttan bir destek sunmuş ekleme. E, dedi ki arkadaşlar şurası trohlea, trohlea'ya benzer. Bakın olecranon ile nasıl eklem yaptığını görüyoruz. E, yine tekrarlayalım. Şurası yani humerus ve ulna arası trohlear tip. E, bir diğer adıyla ginglimus tip eklem. E, capitulum humeri ve radiusun başı arasında bakın arkadaşlar bir baş ve oturacağı bir fovea görüyoruz. Buradaki eklem tipi de sferoid tip eklem fakat kısıtlı hareket yapabilen sferoid tip bir eklem. Ve ulna ile radius arasında trokoid tip eklemi görüyoruz. Trokoid tip eklemde de pronasyon, supinasyon hareketi olacak arkadaşlar. Yani rotasyon, vertikal eksende rotasyona izin verebilen bir eklem tipi. Bunun için arkadaşlar sadece isimlerini, hangi tip olduklarını, kompozite olduğunu ve hangi hareketlerin burada oluştuğunu bilmek yeterli. Önemli olarak dedik ki ligamentum annulare'yi bilmemiz lazım. Bu eklem için de bunları söyleyebiliriz.
El bileğine doğru geldiğimizde burada birçok eklemle karşılaşacağız arkadaşlar. Şimdi hemen sırayla gidelim. Radius ve ulna'nın distalinde oluşan eklem tipi trokoiddir. Yani radius ve ulna arasında hem proksimalde hem distalde oluşan eklem tipi trokoiddir. Yalnız burada arkadaşlar diskus bulunmakta. Şöyle kaldıralım. Bu ligamentum radioulnare palmare. Arkada bunun dorsalesi bulunmakta. Şurada arkadaşlar altından şurada diskusu görüyoruz. Discus articulationes radioulnaris distalis söylemekte zorlandım. Arkada dedik ki bu ligamentin dorsalesi bulunmakta. Ligamentum radioulnare dorsale baktığımızda kaldıralım ki kalabalıktan kurtulalım arkadaşlar. Şurada e, retinaculum e, musculorum flexorum arkadaşlar bulunmakta. Hemen altıda zaten carpal tünel e, oluştuğunu görüyoruz. Karpal tünelden dedik dokuz tane e, tendon ve bir tane de sinir nervus medianus geçer. Şurada bir tendon daha geçer. Şuradaki bir yapıyla arkadaşlar bu kanaldan ayrılmış. Oradan da bir tendon geçer. E, bunu da kaldıralım. Şimdi radius ve ulna arasındakinin trokoid tip olduğunu söyledik. Şu yeşil ligamenti kaldırdığımızda daha net göreceğiz. Bunun adı arkadaşlar ligamentum radiokalpa, e, radiocarpale e, palmare. Kaldırıyoruz bunu. Radius'un hangi kemiklerle eklem yaptığını görüyoruz. E, proksimal sıradaki skafoid ve lunatum ile direkt olarak eklem yaptığını görebiliyoruz arkadaşlar. Eklem şekillerine baktığımızda gerçekten elipse benzediği için elipsoid tip eklem denilmiş arkadaşlar. Tipi elipsoiddir. Elipsoid tipin hangi e, şeyleri vardı? Hangi eksenleri vardı? İki ekseni vardı. Bir transverste e, fleksiyon ekstensiyon yapacak. Bir de e, sagital eksende e, abdüksiyon ve addüksiyon yapacak. Yani el bileği eklemi dediğimiz eklem burasıdır arkadaşlar. Radius'un e, birinci ve ikinci proksimaldeki birinci ve ikinci e, karpal kemiklerle yapmış olduğu eklem. Bir de indirekt olarak şunu kaldıralım. Triquetrum'da şu ekleme indirekt olarak katılıyor arkadaşlar. Yalnız e, onu bilmesek de şu eklemin e, radius, skafoid ve lunatum arasında olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Diskusu söyledik. E, karpaller arasında, şurada karpaller arasında hangi eklem tipi olacak? Plana tip eklem olacak arkadaşlar. Sadece birbirleri üzerinden kayma hareketi yapabilirler. Ligamentum intercarpale palmare, bunu kaldıralım. Arkada da dorsalesi olacak. Şu da ligamentum carpa metacarpale palmare, yani karpal ve metakarpal arasında uzanan ligamentler. Bunları da kaldıralım.
Ee, şurada arkadaşlar Guyon kanalı demiştik ya, işte Guyon kanalı şurası. E, ligamentum e, pisohamatum, yani pisiforme ve hamatum arasında uzanan bu ligament, altıda e, Guyon kanalı nervus ulnaris'in geçtiği yer. Şurası yine e, pisiforme ve beşinci metakarpal arasında uzanan ligamentin ismi de arkadaşlar. Ligamentum pisio e, metacarpale. Bunu da kaldırıyoruz. Yine ulnanın distali arasında, e, ulnanın distalinden nereye uzanmış? Triquetrum'a uzanmış bir ligament görüyoruz. E, ligamentum collaterale carpi ulnare. Carpi ulnare collaterale. E, bunu da kaldıralım arkadaşlar. Şurada bir önemli bir eklem tipi bulunmakta. Birinci metakarpal ve distal sıradaki lateralden baktığımızda birinci karpal kemik arasındaki eklem tipi sellardır arkadaşlar. Gerçekten de baş parmağımız ve e, trapezyum ile yapmış olduğu eklem tipi sellardır. İki ekseni bulunmaktadır arkadaşlar. Transvers ve sagittal. Yani hem fleksiyon ekstensiyon yapacak hem de e, abdüksiyon addüksiyon yapacak. Şu eklemi bilmekte fayda var. Bu e, kapsülüdür arkadaşlar. Sellar eklemin kapsülü. Capsula articularis. Şunu kaldıralım. Yakınlaştırdığımızda bakın tri, e, trapezyum ve e, birinci metakarpal pollikis yani eklem yaptığını görüyoruz. Başka arkadaşlar dedi ki burası plana tip eklemlerdir ve metakarpallerin falankslarla yapmış olduğu eklem arkadaşlar elipsoiddir. Burası da önemli. Metakarpallerin falankslar ile falanks ile yaptığı eklem elipsoiddir. E, iki ekseni bulunur. Gerçekten de biz parmaklarımıza hangi hareketleri yaptırabiliyoruz? Fleksiyon, ekstensiyon ve abdüksiyon, addüksiyon hareketlerini yaptırabiliyoruz. E, peki falankslar arasında hangi eklem tipi bulunacak? Falankslar yani şuralar e, nasıl bir hareket yapabiliyorlar? Sadece transvers eksende fleksiyon ve ekstensiyon yapabilir. Ve eklem yüzleri de gerçekten şeye benziyor. E, makaraya benzediği için trohlea tip eklem denilmiş. Yani bir diğer adıyla ginglimus tip eklemler olacak arkadaşlar. Şu eklemler. Bir de şurada bir tane olacak. Trohlear tip eklemdir. Üst ekstremite eklemlerini özetlersek ikiler ve planalar kuralından söz edeceğiz. Ee, yani bütün eklem tiplerinden iki tane, ikişer tane bulunmakta ve E, diğerleri geriye kalanlar da planalar. Şimdi bakalım, iki tane sellar bulunmakta arkadaşlar. Şurası yani klavikula ve sternum arasındaki eklem sellar eklem. Bir de şurada anlatmıştık. Trapezium ve polix arasındaki eklem sellar eklem. İki tane elipsoid eklem bulunmakta. Elipsoid şurası arkadaşlar. El bileği eklemi elipsoidti ve metakarpofalangeal eklem elipsoidti. İki tane elipsoid bulundu üst ekstremitenin genelinde. İki tane trohlear bulunacak. Yani iki tip olarak iki tane. Yoksa trohlearler burada çoktur arkadaşlar. Bir burada trohlear tip bulunuyor. Yani ginglimus. Bir de interfalangeal eklemlerde trohlear bulunuyor. Trohlear tip. İki tane sferoid bulunuyor arkadaşlar. Bir omuz ekleminin kendisi zaten sferoid tip eklemdir. Bir de humerus ve radius'un yapmış olduğu eklem tipi sferoiddir. E, sferoidi söyledik. İki tane trokoid eklem bulunmakta ki bunlar da zaten dedik ki ulna ve radius'un hem proksimali hem distali birbirleriyle e, trokoid tip eklem yaparlar. Anatomy Learning programına teşekkür ederiz.